Ne iyi ettin de geldin Hülya.
Vallahi bilmiyorum iyi mi oldu. Beni kimse aramadı.
Ay öyle deme. Nejat eve geçeceğini söyledi. Ben de yorgun olduğunu düşündüm.
Yo, sana değil zaten lafım. Anlayan anladı.
Hülya istersen buradan al et ama devamı sıcak sıcak geliyor. Oğlum etler nerede kaldı? Getir getir. Şunu sobanın üstüne koy. Ver onları bana. Koy sobanın üstüne onları şurada.
Sonra bir baktım babam bahçede mangalı kurmuş, benim kuzumu pişiriyor. Ya değil mi baba? O günden sonra da bir daha kurban eti yemedim.
İnanamıyorum sana dede.
Kurban için almıştık zaten kızım.
Alihan!
Deniz ne oldu?
Alihan'ı gördüm.
Ciddi misin?
Saçmalama. Nerede? Hani?
Bilmiyorum. Başımı cama doğru çevirdiğimde tam orada duruyordu.
Hayal görmüşsündür. Bilinç oyunu.
Hayır Hülya, tam oradaydı. Gördüm onu.
Bakalım istersen ha. İçin rahat etsin.
Saçmalamayın, nereye? Yok işte, yok. Rahatladınız mı?
Belki de haklıydın Hülya. Sadece bir yanılsamaydı.
Üf, hadi gidelim. Ben çok üşüdüm.
Deniz de biliyor. Hadi şimdi git yüzleş.
Hayırdır Mirat?
Buralarda yabancı birini gördün mü Nevzat?
Şu taraftan geliyorum, kimseyi görmedim. Bir durum var.
Yok. Yok hayır. Bize katılır mısın? Etimiz bol.
Orhan aradı şimdi, ben de oraya gidiyordum.
Ne ailesi? Ailen yok artık senin. Boşandın, bıraktın, gittin. Unuttun mu? İtiraf et. Nasıl bu kadar mutlu olabilirler? Beni nasıl bu kadar çabuk unutabilirler diye hazmedemediğim bu. Git yüzleş. Çocukların da öğrensin annelerini genç bir kadın için kandırarak boşadığını, onunla kaçtığını. Yık dünyayı başlarına. Hadi ne duruyorsun?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.